Merhabalar, ben Melih Arslan, elektrik mühendisi.
Dört geldi.
Arslan Proje Mühendislik'ten.
Tamam.
Az önce burada enerji kesip trafo bakım çalışması yapmıştık. Şimdi tekrardan trafoları nasıl enerjilendireceğimizi anlatacağım. Şu anda hücremizde kesici açık, ayırıcımız açık, toprağımız kapalı. Şimdi tekrardan topraktan başlayarak geri doğru gidip 5 numaralı trafomuzun enerjisini vermiş olacağız. Öncelikle toprağımızı sıfır konumunda ayırmış olduk. Daha sonra ayırıcımızın yayını kurup ayırıcımızı da kapatıyoruz. Anahtarı çevirip aşağı kesicimizi takıp kesiciler açtım yaptığınız zaman bir sonraki manevraya göre yayını sıkıştırır zaten. Şu anda enerjimizi vermek için hazırız. Son kontrollerimizi yapıyoruz. Toprağımız açık. Diğer merkezlerimizi zaten enerjilendirmiştik. Burada topraklarımız açık konumda. Enerjiyi vererek 5 numara trafomuzu enerjilendirdik. Ancak burası büyük bir merkez olduğu için toprak şey yaptı. Hatayı sildik. Resetledik. Şimdi tekrardan enerjilendiriyorum.
4 açtı.
Tekrardan tutmadı. Tekrar vereceğim. Büyük bir merkez olduğu için bundan sonraki hat çıkışlarından büyük ihtimalle bir hata alıyor. Tekrar veriyorum. Kayboldu. Enerjilendirdik. Burada bu merkezde bir giriş hücresi, 5 tane de trafo hücresi var. Çalışmamız bitti.